Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısının tek olması gerekiyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Hatta şunu çıkaralım. Şöyle 17. Evet, tek olmuş oldu. 17 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmiyorum. Şöyle bir iki sıra haroşe öreceğim. Ondan sonra modelimi kuracağım. Model ön yüzden kuruluyor. Siz de dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, şöyle bir sıra daha yine haroşemi geçeyim. Dediğim gibi siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz.
Bu kadar yeterli. Şimdi modelimizi kuracağız. Birinci sıradayız ve modelin ön yüzündeyim. Dediğim gibi şöyle birinci sırada ve modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra modelin birinci sırasında ve ön yüzde bütün ilmekleri düz örüyorum. Bu arada modelimiz böyle yanlara doğru esneyen bir model. Ona göre ilmeğinizi çıkarın derim. Şimdi modelde de göreceksiniz yaptıkça. Yani şöyle kenarlara doğru genişleyen bir model. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıramızı da ters olarak ördük. Evet, modelin üçüncü ve ön yüzündeyim. Üçüncü sırasında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki ilmeğimin arkasından şöyle bir ilmek çıkarıyorum ve bu ilmeğimi örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım. İlmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Arka kısmından ilmek çıkardım. İlmeğimi düz olarak ördüm. Modelimizin üçüncü sırası bu şekilde. Devam ediyorum.
Sonuncu ilmeğimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimizin 3. sırasında tamamlamış olduk. Modelin son sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Şimdi bakın burada ilmeklerim ikili gruplar halinde. İlmek sayımızı eski haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için de şöyle ilmeklerimizi 2 2 düz örüyoruz. Bakın şu şekilde. 2 2 düz örerek ilmek sayımızı eski haline getiriyoruz. Aynı zamanda da bir modeli de bitirmiş oluyoruz bu sırada. Son iki ilmeğim, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi modeli bir kez kurduk. Birlikte bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk sırada ne yapmıştık? Bütün ilmekleri düz örmüştük. Yine aynı işlem. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, bakın şöyle kabarık bir model. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, bakın şöyle model ilerledikçe daha iyi anlaşılacak. Şimdi ikinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın şöyle sıradaki ilmeğimin arkasından ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğin arkasından ilmek çıkardım. İlmeğimi düz olarak ördüm.
Sıramı geçtim. İkinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın yine ikili gruplar halinde ilmeklerimiz ve bu şekilde 2 2 örerek, düz örerek ilmek sayımızı eski haline getiriyoruz. Evet, modelimiz bundan ibaret. Birlikte modeli iki kez tekrar ettik. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim kamera arkasında. Şimdi şu sıramızı geçelim. Bir de şöyle modelimizi büyük bir parçada görün. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde, şöyle kabarık duran bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Yine bebek çocuk yeleklerinde, hırkalarında, anne yeleklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.